Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapımı tamamlanan beş yüz altmış dört tesisin toplu açılış töreninde konuştu. Erdoğan konuşmasında kullanılabilir su miktarına dikkat çekti.
Dünyadaki suyun yüzde doksan yedi buçuğu deniz ve okyanuslardaki tuzlu sulardan oluşmaktadır. Yani dünyanın üçte ikisi suyla kaplı olsa da insanın kullanabileceği miktar son derece kısıtlıdır. Türkiye su zengini değil, su stresi yaşayan bir ülkedir. Bu yüzden boşa harcayacak, israf edecek, verimsiz kullanacak bir damla suyumuz olamaz.
Erdoğan, muhalefet partilerinin suyun ve ormanların korunması konusunda ihmalkar davrandıklarını belirtip İzmir Körfezi ve Haliç'teki kirliliğe dikkat çekti.
Muhalefet partileri su kaynaklarımızın bilinçli kullanımı, ormanlarımızın korunması, deniz ve akarsularımızın temiz tutulması noktasında en diplomatik tabirle ihmalkar davranıyor. Lafa gelince çevreciyiz, doğayı seviyoruz diyorlar ama İzmir Körfezi'nin kirlenmesini önleyecek dişe dokunur hiçbir adım atmıyorlar. Balıklar ölmüş, kötü koku almış başını yürümüş, körfez can çekişiyormuş. Bunların umurlarında dahi değil. Bundan otuz sene önce kokudan ve kirlilikten kurtardığımız Haliç konusunda da aynı umursamazlık, aynı ciddiyetsizlik söz konusu.